Risale-i Nur okuyor musun?
Evet, okuyorum.
Anlıyor musun?
Çok iyi anlıyorum. Bediüzzaman Hazretleri bu kitapları bize dini, imanı, ibadeti, Kur'an'ı, Allah'ı tanımamız için göndermiştir. Bu kitapları biz okursak çok iyi anlarız. Manaları değiştirirse çok kötü olur ve hiç okunamaz. Neden okunamaz? Ben örnekleri gördüm. Örneklerde Miraç yerine Peygamber Efendimiz'in miraca çıktığını anlatırken Miraç yerine merdiveni koymuşlar. Peygamber Efendimiz merdivene çıkmamıştır. Peygamber Efendimiz aslında miraca çıkmıştır. Bunu örnek vererek manasını bozulduğunu anlatabiliriz.
Evet, Risale-i Nur okuyor musun?
Okuyorum.
Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Ne anlıyorsun?
Bir vecize okumak istiyorum.
Tamam.
İslamiyet güneş gibidir, üflemekle sönmez. Gündüz gibidir, göz yummakla gece olmaz. Gözünü kapayan yalnız kendine gece yapar. Eğer bu kitaplar değiştirilirse hiçbir anlamı kalmaz ve hiç kimse okuyamaz.
Tamam. Risale-i Nur okuyor musun?
Evet.
Anlıyor musun?
Evet.
Ne anlıyorsun?
Bediüzzaman kitap ve Kur'an-ı kitaplarını verdiği ve vecizeleri verdiğini anlıyorum.
Oku bakayım bir tane.
Bizler uzun bir seferdeyiz. Buradan kabre, kabirden aşire, aşireden ebed memleketine gitmek üzereyiz. O yollardan zulümatı dağıtacak bir nur ve bir erzak lazımdır. Güvenliğimiz akıl ve ilimden ümit yok, ancak Kur'an'ın güneşinden, Rahman hazinesinden tedarik edilebilir.
Tamam. Risale-i Nur sadeleştirilmiş, ne diyorsun?
Bu kitaplar sadeleştirirse anlamı bozulur ve ben bu kitabı okumam.
Salih oku.
Ne?
Vecize.
Azim bir sermaye elinde bulunan insan burada ticaret ile evet <laughs> bir hayatın saadetine çalmak için gelmiş.
Oku hadi, baştan oku.
Helal dairesi geniştir. Keyfe kahve gelir. Arama girmeye hiç lüzum yoktur. Terazi fazla. İlahi hafiftir hazır belli zaman.
Aferin.
Hocam sıra bende.